Herkese selam. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapmış olduğum kurabiyelerim, poğaçalarım, piyazım sizlerle paylaşmak istedim. üç kaşık tatlım. Bunun tarifi ayrıntılarıyla birlikte YouTube kanalımda mevcut olacak inşallah. Evet, poğaçalarım simit şeklinde, mayalı hamuru, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Evet, piyazım yine soğanlı, marullu terbiyelemiş olduğum ve patates piyazım var. Oğlum özellikle çok seviyor. Olmazsa olmazımız. İlla ki hamur işlerinin yanında poğaçaların muhakkak oluyor. Poğaçalarım yine peynirli, zeytinli. Evet, bu da kızımın kurabiyesi diyebilirim. Damla sakızlı, yarısı kakaolu, yarısı sade. Ne tatlı ne tuzlu, çok güzel bir e, tadı var, öyle diyebilirim. Çok şeker kullanmamaya çalışıyorum ben kurabiyelerde. İnşallah bunu da en kısa zamanda tarifini vermek istiyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum yani, öyle diyebilirim. Bunlar da yine sandviç şeklinde poğaçalarım. Peynirli, zeytinli, karışık. O şekilde yapmıştım. Evet, bugünkü sunumumu da böyle göstermiş oldum sizlere. Kısa bir video oldu ama dediğim gibi sizlerle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomdan haberdar olmak için zil sesini açmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı eksik etmeyiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.